İşte gidiyorum çeşmi siyahı.
Çorum Web TV'de her hafta çarşamba günleri yayınlanan Gönül Dilinden programının bu haftaki bölümü Aşık Mahsuni Şerif Parkı'nda gerçekleştirildi.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Birbirinden güzel türkülerin seslendirildiği konsere halkın ilgisi yoğun oldu.
Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahı. Karardıkça batım batım karalansa da.
Çorum Web TV sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanan program, türkü severlere doyumsuz bir akşam yaşattı.
Bahar gelmiş Nurhak Dağı otlanmış, bizim evde bayram günü kutlanmış.
Aşık Mahsuni Şerif Parkı'nı dolduran vatandaşlar türkülere eşlik etti.
Mendilimde kare var, yüreğimde yare var. Ne ben öldüm kurtuldum, ne bu derde çare var. Hele yar yar gülende, gülende yar gülende. Aklımı baştan aldı yar yüzüme gülende.
Programı Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın da izledi.
Gelme demedim mi Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Nasıl buldunuz? Konser güzel mi?
Çok güzel, çok beğendik. Çok güzeldi.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Vallahi hiç beklemiyordum. Biz yurt dışından geliyoruz da. Yani böyle şeyler olmadığı için tuhaf geldi yani. Çok güzel oldu. Bizim için de, bizim için de çok güzel oldu.
Sağ olun.
Usandım lele usandım, ay ay usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, ay ay usandım ben bu candan.
Kimin yaptığını biliyor musunuz konseri?
Hayır, bilmiyoruz. Sesi duyunca geldik, merak ettik. Bakalım bir dedik.
Konser Çorum Belediyesi.
Evet, gözüne yüreğine sağlık İbrahim.
Evet, şimdi öğrendik.
Çok teşekkür ediyoruz.
Keşke hep olsa dedik biz de kendimizce.
Her zamanki gibi muhteşem okudun.
Devamı gelecek.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Değerli türkü dostlarına da çok çok
Sürprizi verelim, müjdeyi verelim.
İnşallah.
teşekkür ediyoruz.
Siz nasıl buldunuz?
Elleriniz dert görmesin bizleri alkışladığınız için.
Güzel, ben de Kırklareli'nden geldim misafir, evet. Sesi duyunca buraya geldik.
Değerli türkü dostları, yaklaşık 1,5 saatlik
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun.
programımızın sonuna geliyoruz.
Teşekkür ederim.
Elinde maşa gider ataşa, kızlara paşa le meşre hanım.
İnsan olmak için bunlar sanat, sanat, sanat.
Valla çok iyi etmiş yani. Bence devamı gelmesi gerekiyor.
Elinde bili, bülbüldür dili, mahallenin gülüle meşre hanım.